Merhabalar, bu videomda ütünün içindeki kireçleri temizleyeceğim. Biliyorsunuz ütünün içinde e, böyle ara ara kireçlenmeler oluyor ve bu delikleri tıkayabiliyor. Bu delikler tıkandığında is-, e, ütüleme aşamasında istediğimiz sonucu alamayabiliyoruz. Hatta buhara bastığımızda da, e, şöyle göstereyim, buhar kısmına bastığımızda da içerisindeki o kireçleri ütülenen kıyafetleri dökülebiliyor ve hoş görüntü oluşmayabiliyor. Onun için ara ara temizlememiz gerekiyor. Biobellinda e, pas ve kireç temiz, e, temizleyici ürünüyle temizleyeceğim. E, şimdi e, ütüyü temizlerken ne kadar e, pas ve kireç, ne kadar su koyduğumu göstereceğim. Biobellinda pas ve kireç temizleyici ürününden bir yemek kaşığı bir çay bardağına ekliyorum. Ee, arkadaşlar pas ve kireç temizleyici ürününün kokusu hiç hoş değil. Onun için temizlerken, e, açık ortamda, açık havada olursa, e, daha iyi olur sizin için. Hatta maskede kullanırsanız çok daha iyi olur. Pas ve kireç temizleyici ürünün üzerine su ekliyoruz. Şimdi ütümüze pas ve kireç, e, temizleyici ürünü ve suyunu ekledim. Şimdi fişini prize takacağım. Fakat balkonda, e, priz olduğu için ben balkona takacağım. Eğer sizin balkonda priziniz yoksa, e, içeride ısıtıp balkonunuzda, e, buhar kısmına basarsanız, e, daha iyi olur. En azından o kokuyu açık havada, e, e, hani bırakmış olursunuz. İçeride olursa solumanız, e, daha fazla olacak. E, daha fazla etkilenmiş olursunuz. Evet, ben balkona çıkarayım ütümü. Balkondaki prize takalım. Evet, fişini taktım. Isınmasını bekliyorum. Fakat, e, ben buharı basınca, şöyle göstereyim. Buhar kısmına basınca, e, ki-, dökülen kireçleri sizinle beraber, e, görmek istiyorum. Onun için sehpanın üzerine, e, siyah bir örtü sereceğim. E, tam böyle net görebilmek için.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kireçler gerçekten döküldü. Böyle içindeki su bitene kadar basıyoruz. Şimdi de içine temiz su, saf su koyuyoruz. Ve ondan sonra yine basıyoruz buhardan. Ee, içini temizlemek için, pas, e, ve kireç temizleyici üründen temizlemek için su ekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ütümün içindeki kireçlerini temizledim. Ee, ve gerçekten e, kireçler de bayağı döküldü içinden. E, bu şekilde de e, içindeki pas ve kireç temizleyici ürününden de e, temizledim, duruladım. Ben iki defa içine su koydum. E, buhar kısmına basıp böyle dışarıya akmasını sağladım. E, ikinci kez de e, koy, ikinci kez su eklediğimde de yine buhar kısmına bastım. Ve e, en sonda e, da şu kapağından, suyu koyduğum yerden kapağını açıp bu şekilde boşalttım suyu. Ve yine de şuralarına az bir şey kalan suları da bu şekilde bastım. Ee, sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Yani ben herhangi bir zarar görmüyorum bu şekilde yaptığımda. İnşallah bu videomdan istifade edersiniz. Ve başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.